Merhabalar, Enriko Aliberti Jeep satış danışmanı Serhat ben. Maceraya karşı önlenemez eğilimiyle ister yolda, ister en zorlu arazi koşullarında olsun sizleri yeni yerler keşfetmeye yönlendiren 2022 model Wrangler Rubicon ile karşınızdayız. Jeep Wrangler sıralı 4 silindirli 2.0 motor 272 beygir, dakikada 400 tork üretebilen bir motora sahiptir ve 8 ileri otomatik şanzımanla donatılmıştır. Üstün arazi performansına sahip Wrangler, su geçişi, yerden yükseklik, manevra kabiliyeti ve artikülasyon gibi zorlu testlere tabi tutularak Trail Rated logosu almaya hak kazanmıştır. Rock Trac 4x4 sürüş sistemi, yeni nesil akslar, TrueLock elektrikli ön ve arka aks kilitleri, gerekli durumlarda devreye alınabilen elektronik sway bar sayesinde en zorlu arazi koşullarında kullanılabilmektedir. Jeep Wrangler araçta bulunan 32 inç lastikler, daha güçlü aks milleri, daha büyük frenler, 4x4 sistemleri, sağlam çelik karter muhafazaları daha güvenli bir sürüş sağlayacaktır. Tam led ön ve arka farlar olağanüstü bir aydınlatma kapasitesi ve çarpıcı bir görünüm sunuyor. Offroad esnasında aracın ön kısmında bulunan kamera geçtiğimiz yolun görüntüsünü Uconnect ekranına yansıtarak engelleri ve çukurları önceden fark etmenizi sağlar. Bulunan çıkartılabilir soft top tavan ve kapılar sayesinde aracınızın tarzını bambaşka bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Şimdiye kadarki en yetenekli Wrangler'ı incelemek ve detaylı bilgi almak için aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilir, showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz.